Burada ne oldu? İlk günden beri neler oluyor burada? Neden yurttaşlar gitmek istemiyor? Hepsini konuşacağız. Toplumsal Özgürlük Partisi MYK üyesi Tamer Doğan'la.
Merhabalar.
Şimdi evet, 2 gün önce bir karar geldi aslında, burayı boşaltın denildi. Gitmek istemeyenler de var. Bugün gidenler de oldu. O süreci biz sizden dinleyelim. Hem de siz 21 gündür buradasınız. Özür diliyorum. Depremin başından beri 25 gündür neredeyse buradasınız. Neden gitmek istemiyorlar? Neler yapıldı buraya? Aslında gönüllü çalışmaları da sizden dinleyelim.
Biz deprem haberini alır almaz önce İstanbul'da çeşitli ilçelerde koordinasyon merkezleri kurduk. Nasıl müdahale edeceğimize, yardımları, özür dilerim, dayanışmaları nasıl organize edeceğimize dair merkezler oluşturduk ve ardından buraya gelişi çok hızlı bir şekilde illerden organize ettik. İlk olarak iki karavan bir tırla yola çıktık ve o tırı özellikle Samandağ'a gönderdik. Çünkü Samandağ'a hiç yardım gitmemişti. Biz geldiğimiz anda ekmek ve su dahi yoktu. Yani çadırı vesaireyi konuşmuyorum bile. Sadece ekmek ve su bile yoktu. Gelir gelmez konumlanışımızı anlatayım. Armutlu Semt Pazarı'na konumlandık. İlk planımız hızlı bir şekilde çay, kahve ve çorba. Yani insanların kursağından sıcak bir şey geçmesi hayati önemlidir bu anlarda. Onun düzenini depremin 3. gün sabahında kurmuştuk. Artık insanlar çorba içebilir haldeydi. Onun yanı sıra çok hayati önemde yine şarj ünitesi. Elektrik yoktu, jeneratör yoktu. Güneş enerjisi panelleriyle elektrik temini sağladık. Sadece telefonları şarj edecek ve aydınlatmayı sağlayacak şeyler yaptık. Sonra tuvalete odaklandık. İnsanlar bazen özelden ulaşıyorlar bize tuvalet ne kadar önemli olabilir diye. Hakikaten tarihte tuvaletin önemi diyebiliriz biz buna. Çünkü salgın hastalık açısından çok hayati önemde bir andan geçiyorduk ve sadece insanların etrafı tuvaletini yapması meselesi değil. Yani her anlamda sıkıntılıydı. O yüzden tuvalete, kadın soyunma kabinlerine odaklandık. Aynı zamanda arama kurtarma çalışmalarına da katıldık. Canlı çıkardığımız insanlarımız da oldu maalesef. Sonlara doğru cenazeleri de aldığımız oldu. Cenazesini teslim alamayan çok sayıda aile oldu. O dönemde Armutlu Semt Pazarı'nda hatırlarsanız halkı galyana getirmek için inanılmaz oyunlar oynandı ama artık yavaş yavaş komün oluşmuştu. Artık insanlar kendilerine ilk gelen kurumların, demokratik kitle örgütlerinin, siyasal örgütlerin farkındaydı. Burada sadece yoldaşlar var diyorlardı. Sadece bizim devrimciler koşup gelmiş diyorlardı. Bu bir gerçeklikti. Devlet bu hakikatin farkında. Zaten Sevgi Parkı meselesine de geleceğiz. Arkamda da gördüğünüz o askeri araçlarda tabur dolusu, burada askerler dolaşıyor şu anda. Oraya geleceğim. Neler yaptık dayanışma anlamında? Samandağ'dan tutalım Harbiye'ye, Defne, Serin Yol'a kadar koordinasyon merkezleri kurduk ve bu koordinasyon merkezlerinde sadece ilk gelme amacımız olan yaraları sarma ve dayanışma, dağıtım değil, artık yeniden inşayı, kentin yeniden inşasını, Hatay'ı terk etmiyoruz ya da Hatay'dan gidenlerin kente geri dönüyoruz zemini üzerinden odaklandık. Hatta bununla ilgili bir detay vereyim. Birkaç gündür Hatay İl Sözcümüz Hasan Özgün Mezitli'de köy köy, o buradan göç edenlerin olduğu yerlerde toplantılar alıyor, halk toplantıları ve çok olumlu dönüşler var. Burada biz gerçekten o zemini tekrar inşa ettiğimizde oradan yüzlerce yurttaşımız kentin yeniden inşasına dönecekler. Zaten orada duramayacaklar. Böyle bir durum da var.
Burada yaratılan neydi? Size bir cümleyle söyleyeyim. Burada en son yaptığımız halk toplantısında bir yurttaşımızın, bir ailemizin söylediği cümleyle, ben şeyi geçtim artık dedi, çorbayı, çayı falan geçtim dedi. Ben burada en azından huzur bulmaya başladım. Böyle bir rehabilitasyon merkezi gibi oldu. İşte devrimci kurumlar var, TTB var, SES var. Yani burada bir hastane var. Çocukları toplayıp götürüp şurada ders yapan öğretmenler var. Kadınlarla ayrı ilgilenen var, çocuklarla ayrı ilgilenen var, sağlığıyla ayrı ilgilenen var. Daha dün akşam bile burada bir kadın doğum yapmak üzereydi. Hızlıca ilgilenildi ve doktor arkadaşlarımız onu bindirerek götürdüler ve doğum yaptı bu arada. Birazdan buraya gelecek bebek. Şimdi böylesi bir ortama yönelik 2 gün önce gelip burayı boşaltın diyorlar.
Evet, ne gerekçe sundular aslında buradaki çadırların kaldırılması için?
Aslına bakarsanız buraya gelmeden o sundukları gerekçeler, mesela şu bina yok tehlikeliymiş, işte yok buraya yakında yıkım başlayacak, asbest olacakmış. Biz şuursuz, bilinçsiz insanlar değiliz. Gerçekten Armutlu'da da vardı. Asbest olduğunda ya da o ortam halktan arındırıldığında, halk yoksa biz kalmayız. Yani varlık sebebimiz bu. Biz halkla iç içe bir faaliyet yürütüyoruz. Yardım faaliyeti ya da hayırseverlik faaliyeti değil. Bu dayanışma ve komün. Şimdi burada henüz halk buradayken siz onlara gerçekten sağlıklı bir koşul sağlamadan, şimdi önerdikleri yerleri biz biliyoruz. Önerdikleri yerlere önce tel örgü çekiyorlar. Toplama kampı gibi dizayn ediyorlar. Amaç tamamen devrimcilerden, devrimcilerin o yakaladığı bağdan koparıp almak. Şimdi tel örgüyle çevirdikleri yerlere toplama kampı gibi dizdikleri şeyler, çadırları, tuvalet bile yok. Biz baktırdık. Tuvalet olmayan yerlere insanları sağlık gerekçesiyle buradan çıkartıyorsunuz. Ve ordu gibi geliyorlar. Yaklaşık 40-50 kişi, önde komutanlar, çevik kuvvet amirleri, arkalarında işte jöh, pöh. Zaten yol boyu şöyle, bilmiyorum gözüküyor mu, arkamda gördüğünüz şekilde yani burası. Şimdi halk açısından muazzam bir gözdağı. 2 gün önce geldiklerinde biz halk toplantısı yaptık ve bütün halk istisnasız çıkmayacağız buradan dediği halde insan bu sonuçta. Bu insanlar depremzede. Bu insanlar zaten barınma sorununu çözememiş. Bu insanlar tuvalet sorununu çözememişken geliyorsunuz buraya orduyla. Biz neler yapıyoruz mesela? Bakın ya şu anda yolda diş hekimi arkadaşlarımız, diş hastanesi, gezici diş hastanesi yapacağız. Mesela çamaşırhaneler yapmaya başladık. Sıcak duş ne kadar basit bir detay görünebilir metropollerden bakıldığında. Yani sıcak duş. Günlerdir insanlar sıcak suyla kafasını yıkamaya hasret. Çamaşırhanenin önemi de şu. Kıyafetleri yıkayacakları olanağı olmadığı için insanlar kirli kıyafetle geziyor ya da atmak zorunda kalıyor. O yüzden de bunlara yönelmiş durumdayız. Yani komünün inşasına buralardan geçirmeye çalışıyoruz. Ama biz bunları yaparken devlet yani çok ilginç bir şekilde bu faaliyetleri engellemek, bu dayanışma faaliyetinin önüne geçmek için de bu tür yerleri, özellikle Sevgi Parkı gibi halkla bizlerin el ele, kol kola, dediğim gibi rehabilitasyon merkezi gibi olan, mutlu oldukları, depremin yaralarını sardıkları, en azından bir nebze de olsa daha yas aşamasını bile geçememiş insanların bir nebze de olsa huzurlu akşamları çay içip sohbet ettikleri yeri dağıtmak istiyorlar. Ya çok acı bir şey. Yani ikinci gün o tehdidin ikinci gün sabahı çocuk sesleri azaldı burada. Yani burada cıvıl cıvıl çocuklar oynuyordu. Çocuk sesleri azaldı. Yavaş yavaş gidiyorlar. Biz şöyle kararımızı da söyleyeyim. Kurumlarla da yaptığımız toplantıda, halkla da yaptığımız toplantıda Eğer halk buradaysa biz buradayız. Yani halkın olduğu yeri terk edip gitmeyiz. Bedeli ne olursa olsun. Ama uçlaştırmaya da gerek yok. Eğer halk gidiyorsa bize göre bu zorla götürmedir. Tabii ki görüntülere şey yansımıyor olabilir haberlerde. Zorla çadırları yıkma, biber gazı, operasyon. Ama bize göre bu çok farklı değil. Ordu gibi böyle 40-50 kişi girip jöhlerle, pöhlerle, yolu da askeriyeyle donatıp önde vali yardımcısı kaymakamla gidip çadıra girdiğinizde eğer boşaltmazsanız akşam biz geleceğiz dediğinizde bu tehdidin kendisi zaten bir şiddettir. O yüzden de şu anda burayı zorla boşaltıyorlar diyebiliriz. Bunun adı budur.
Burada olan aileler peki gitmek istiyorlar mı? Çünkü bir kısım gitti ama gitmek istemeyenler, durmak isteyenler de var diye.
Şu anda gitmek istemiyoruz diyen Sevgi Parkı'nın girişinde iki aile var. Bu cümleyi bizzat az önce kurdular, bir saat önce. Biz gitmeyeceğiz, gitmek istemiyoruz, burada iyiyiz dediklerinde o zaman akşam görüşürüz, biz geliyoruz dediler. Şurada bir ailemiz daha var. Yani tabii ki çadırlarını yani gerçekçi olalım ve hakikati yansıtalım buradan yayına. Hakikaten gidenler var. Şimdi uzaktan bakıldığında dediğim gibi kendi isteğiyle, iradesiyle çadırları söküyorlar. Ama dediğim sebepten de aslında tehdit altında o görüntünün kendisi bile, zaten o lafların kendisi bile, imaların kendisi bile yetiyor. İnsanları bize göre zorla gönderiyorlar. Bu insanlar giderse, bu halk bir yerlere giderse, örneğin kendilerini huzurlu hissedecekleri mahallelerdeki çadırlara giderlerse biz de huzurluyuz. Biz de burada kalacak değiliz. Örneğin yıkımlar başladı, biz burada durmayız. Halk yoksa biz burada durmayız. Çünkü dayanışacağımız, dayanışma faaliyetini yürüteceğimiz komünün olmadığı bir yerse burası, biz kalmayız. Zaten gidecek yerlerimiz hazır bizim. Serin Yolda Afet Koordinasyon Merkezimiz var. Harbiye'de var. Dediğim gibi Samandağ'da var. Yani biz ortada kalmayız ama buradaki halkı da bırakıp gitmek istemiyoruz. Ama gördüğüm kadarıyla da öyle veya böyle boşaltıyorlar. Ha 3-5 aile kalırsa ne olacağını kestiremiyoruz. Bu akşam hep beraber göreceğiz. Buradayız biz.
Şimdi aslında bir yoğunluk da var yavaş yavaş. Bir müdahale de söz konusu.
Bize yönelik hiçbir uyarıda bulunmadılar. Yani bir saldırı, bir operasyon, bir müdahale ne dersek diyelim yapacaklarsa da aileleri seçerek ilerliyorlar. Şurada arkamdaki çadır Suriyeli aile. Şurası hemen. Oraya hiçbir uyarıda bulunmadılar mesela. Hiç demediler bile. Şurada girişteki ailelerle konuşuyorlar. Sonra sesi geçiyorlar transit. TTB'ye bir şey söylemiyorlar. Bize söylemiyorlar. Sonraki aileye gidiyorlar. Mesela
Ailelere ne diyorlar tam olarak?
burayı derhal boşaltacaksınız diyorlar. Neden diye sorduklarında burada koşullar uygun değil. Burada sağlıklı koşullar yok. Biz size yerler göstereceğiz ya da kendi seçtiğiniz yerlere gidebilirsiniz. İnsanlar soruyor orada koşullar uygun mu? Uygun uygun diyorlar. Ama tuvalet mesela okulun tuvaletini kullanırsınız deyip kestirip atıyorlar. Böyle yani buradan daha iyi, gerçekten steril, elektriğin verildiği, sıcak duşun verildiği, çamaşırhanenin olduğu, tuvaletin olduğu bir yer sunmuyorlar. O yüzden de bu kararın kendisinin siyasi olduğu güm gibi ortada, çok net. Yani insan sağlığını düşünmediklerini biliyoruz. Ben buradan çok net ifade edebilirim. Halk düşmanlarından da halk sağlığı beklemiyorum, açık söyleyeyim.
Hareket noktaları buradaki halkın sağlığı, barınması olsaydı ilk günden yapacakları hamleler ortadadır. Bir çadır kent, bir konteyner kent kurmak yerine ilk günden beri sadece güvenlik konseptli buraya jöh pöh indirdiler. Üçüncü, dördüncü gün artık burası jöhten pöhten geçilmiyordu. O yüzden de asıl amaçlarının halk sağlığı değil, burada iç içe geçmiş komün dinamiğidir. Zaten Hatay'ı, Antakya'yı insansızlaştırarak buradaki Alevi komün geleneğini dağıtma niyetleri var, çok belli. Bu az hasarlı olduğu halde dışarıdan tespit ederek ağır hasarlı diye göstermelerinin sebebi de bu. İşte nedir? O hal ilan etmiş. Acele kamulaştırmayla yıkacaklar insanların evlerini. Aslında kolonlarda çatlak yok. Tespit yapılması lazım, inceleme yapılması lazım, karot alınması lazım. Bunu yapmıyor. Bunun arka plandaki sahipleri çok belli. Sadece basit bir şekilde buraları dümdüz edelim değil. Burada bir çok eskiden beri gelen, Samandağ'dan bu yana gelen bir komün geleneği var. Bunu dağıtmak istiyorlar. Yani tam da Allah'ın lütfu olarak yorumluyorlar. Kenti dümdüz edip buranın dokusuyla oynamak istiyorlar. Tabii ki rant hesapları da var, başka hesaplar da var. Ama şu anda gördüğümüz Antakya'yı, Hatay'ı insansızlaştırmak, geri dönüşü imkansız hale getirmek. Çünkü geri dönüş, şimdi siz de biz de aile olsak, Mersin'de göç etmişiz diyelim, 20 kişi bir çadırda kalıyoruz. Ne koşulda döneriz? Şu koşulda dönmezsiniz. Şu anda onu sağlıyorlar. Mesela yemek veren belediyeler var. Yavaş yavaş onları gönderecekler. Sahra hastanelerini dağıtmaya başlayacaklar. İnsanların burada yaşayabileceği koşulları azalttıktan sonra da insanların zorunlu göçe itecekler. Biz de insanların, halkın olduğu yerlerde dayanışma faaliyetimizi, komünü ve özellikle de dediğim gibi Hatay'ın yeniden inşasını, kentin yeniden inşasını ve geri dönüşün olanakları için elimizden gelen mücadeleyi göstereceğiz.
Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyorum.